Diş hekimimin önerisiyle BDSM öğretisine bir giriş yaptım. Yani biraz saçma durduğunun farkındayım ama maalesef doktor tavsiyesiyle kölelik tedavisine başlıyorum. Hiçbir zaman tedaviyi reddedenlerden olmadık. Yani kölelikse kölelik, diş sağlığım için köle olmam gerekiyorsa onu da olurum. Ama tabii bu demek değildir ki bütün diş problemlerinin çözümü kölelikten geçiyor. Aslında zencilerin de inci gibi dişleri vardır dikkat ettiyseniz. Fakat kölelik ve zenci dişleri arasında hiçbir korelasyon yok tabii ki. Garip bir tesadüf diyebiliriz. Enteresan tabii, ben hiç dişlerinin arası açık, böyle sararmış, çürümüş, dişleri dökülmüş bir zenciye rastlamadım. Malcolm X'ten Martin Luther King'e kadar bir hayalle yola çıkıp yolun bir kısmını da takma dişle devam eden bir zenci olduğunu zannetmiyorum. Her ne kadar insanlık bugüne kadarki problemlerinin bir kısmını maalesef kölelikle çözmüş olsa da artık günümüzde zorunlu kölelik kaldırıldı. Artık isteyenler bedel karşılığında kölelik yapabiliyor. Zorunlu kölelik tabii çağ dışı bir uygulamaydı. İnsanların kişisel hak ve hürriyetlerine bir çeşit saldırı diyebiliriz aslında. Kölelik isteyen var, istemeyen var sonuçta. Kölelik her bünye içinde uygun değildir. O yüzden artık isteyen köle adayları belirli bir bedel karşılığında köleliklerini profesyonel olarak gerçekleştirebiliyorlar. Neyse, ben de bruksizm denilen elim bir rahatsızlıktan müzdaripmişim. Uyurken dişlerini fazlaca sıkma, uykuya daldığın anda dişlerini sıkıp uyanana kadar bırakmama hali. 8 saat boyunca o dişlerini sıkmayı bitiremiyorsun. Meğerse ben bütün gece penaltı kaçırmış bir santrafor gibi dişlerimi sıkarak uyuyormuşum. Belirli bir sebebi de yok. Gen havuzumda köle genleri de yüzüyor olabilir. 20 sene önce ilk sevgilimden yediğim dayak da buna sebep olmuş olabilir. Bilemiyoruz. Tamamen flu. Ben de dedim ki çözüme odaklanalım o zaman. Ne yapabiliriz doktor bey? Diş hekimi iki seçeneğim olduğunu söyledi. Cengiz, ya dental botoks yaptıracaksın ya da ardını kırbaçlatacaksın. Bunlar nasıl tabirler ya? Bir diş hekimine, diplomalı bir diş hekimine yakışıyor mu falan diyebilirsiniz. Ama aramızdaki samimiyetten dolayı benle böyle konuşunca daha etkili olur gibi diye düşündü muhtemelen. Ya o kasları iğneyle etkisiz hale getireceksin ya da BDSM terapisiyle bütün gerginliğini alacağız dedi. Yani bruksizm tedavi yöntemleri beni bir kez daha burdu. Hani bütün gece burması yetmiyormuş gibi. Yine de bir terapi deyince içi ısınıyor insanın. Bir şeyin sonuna terapi gelince, böyle iki botoks falan gelince oh diyorsun ya, mis gibi dünya varmış. Sağlıklandım. Vücudum sağlıkla kavuşacak. Pancar gibi olacağım. Kıpkırmızı böyle. Pancar pezik değil mi? Aa baksanıza bu Cengiz değil. Kapuska detoksu okeysin. Sülük tedavisi mesela. Ya bunları ben sallıyormuşum gibi geliyor ama aslında gerçek, bunların hepsi var. Badeleme terapisi. Bak kulağa ne kadar hoş geliyor. İnsanın canı çekiyor. Ben de badeleneyim. Beni de badelesinler istiyorsun. Terapi ve detoks olunca kendine böyle salasın ve bırakasın geliyor. O yüzden zaten ben de iğneden korktuğum için kendimi kelepçeletip kırbaçlatırım diye düşündüm.
Yani ne olacak ki sonuçta? Taş atıp da kolum mu yorulacak? Kırbaçlayan düşünsün. Ben uzanır efendi gibi köleliğimi yaparım. Fıstık gibi bir köle olurum, fıstık. Kırbaççı başının her dediğini yapan bir kölezadeyim. Şöyle boylu boyunca uzanacağım. Vuracaklar kırbacı, vuracaklar kırbacı. Her kırbaç darbesinde ben bruksizmden bir tık daha uzaklaşacağım ya. Bu sebepten dolayı şu aralar mesaimde boş kalan vakitlerde BDSM terapisi üzerine çalışıyorum. Amazon'dan BDSM siparişlerimi oluşturdum. Linklerini isteyen olursa yorumlara yazabilir. Ayrıca siparişler geldiğinde de ürünleri tanıtmayı düşünüyorum. Ama çok da bilinmeyen şeyler değil. İşte nedir? Kırbaç, göz bandı, kelepçe, hem yakarız hem de muhtelif yerlerimize akıtırız diye birkaç mum, tasma, tasma bu işin olmazsa olmazı, tasmasız bir kölelik düşünemiyorum. Ve bir miktar asma kilit. Yani sanki Kadıköy'de bir ortaçağ zindanı açma işimiz var da onun envanter alışverişini yapıyormuşum gibi bir alışverişti aslında. Zaten insanlık olarak ortaçağ zindanında acı çeken ve örselenen bir pozisyondan bugün BDSM terapisi mucizesine ulaştık. Ortaçağ zindanlarında kelepçelenip kırbaçlanarak öldürülen her vatan evladının bu terapinin olgunlaşmasında bir payı var. Aslında her bir kırbacı bu farkındalıkla yiyeceğim. O yitip giden ortaçağ mahkumları asla üzülmesin. Boşuna eziyet çekmediler. Üstüne basıp onları toprak diyerek geçtiğimizi hiç düşünmeyin. Aslında her biri bilim yolunda dizilen bir mihenk taşı. Hepsi benim nazarımda bir kahraman. Onlar BDSM'nin mucitleri, acıyı bal eyleyen, eziyetten fantazi çıkaran çok büyük insanlar. Onları bu vesileyle tekrar anmak istiyorum. Benim tedavim onlar olmasaydı daha sancılı olacaktı. Yani sırf sağlığım için Orta Çağ'dan öğrendiklerimiz ışığında modern kölelik yapacağım. Gerçi modern kölelik tabirine de pek sıcak değilim. Çünkü bir şeyin başına modern gelince insanın aklına ister istemez seks geliyor. Geniş bir bakış açısıyla aslında modern kölelik BDSM'dir diyebiliriz. Modern kelimesini kullanırken o yüzden biraz daha dikkatli olmamızda fayda var. Alkol, çıplaklık, BDSM, swinger hepsi bu modernlik kavramının içine hapsedilmiş durumdalar. Bu terimler olmadan modern kavramını kullanamıyorsun artık. Mesela modern çocuk var mı? Aa, bu zibidi de çok modern bir velet. Büyümüş de modernleşmiş. Hadi çocuğum bir göster amcalara modernliğini gibi şeyler söylüyor muyuz? Tabii ki hayır. Çünkü çocukların cinsellik ya da etil alkolle hiçbir alakaları yok. Ama modern olmayan şeylerin de seksle hiç alakası yoktur gibi düşünülmesini istemem aslında. Tabii ki de ilkelliğin içinde de seks vardır ama görünmez. Gizlenir. Kuytu köşededir. Mesela bade terapisi hem modern olmayan geleneksel bir yöntem, asırlardır devam eden çok kadim bir terapi, hem de odağına bireyler arası sıvı transferini koyabilmiş. Fakat modern badeleme denmediği için insanın aklına o kadar yaşanan şeyler, o zevk sofrası gelmiyor. Yani modern kelimesi hüküm giymiş, ötekileştirilmiş. Mesela modern baba, modern koca, modern kadın.
Bunların hepsi alkolik. Bunlar içmeden duramaz deniliyor maalesef. Modernliğin tek kriteri etil alkol olmuş. Bir de seks. Modern giyimli adam görünce bir artık ister istemez popo görmeyi bekliyorsun. Görüvereyim artık şu popoyu ya. Bu adam da modern giyinmiş. Bir popo da görmeyeceksek ne yapalım? Bir tanecik popodan ne olacak diyorsun. Bir hani slim fit, en azından vücut hatları belli olsun derdine düşüyorsun. Anlayalım, o vücudun röntgenini çekelim istiyorsun. Modern giyimli adam deyince şalvarlı, çarşafla sokağa çıkmamıştır diye bir algı oluşuyor. Giyimde modernlik, konuşmada modernlik, dansta modernlik, hemen hemen hepsi yönünü şehvet dehlizine çevirmiş. Modern danslara bakın mesela. En usturuplusu tight'la dans ediyor. Yani tight giyerek. O yüzden modern dans, dansın vücut bulmuş hali. Hem de çırılçıplak bir vücut bulmuş. Bedenin keşfi, o zihinsel yolculukta beyinden vücuda bir bilinç akışı ve o yalınlığın meme, göbek ve koltuk altıyla izleyiciye aktarılması. Zaten modern dans izlerken koreografiyi de bir çırpıda anlayamıyorsunuz. Özellikle izleyici olarak ilk modern dans tecrübenizse sahnedeki sanatçının hareketleri sizi endişelendiriyor. Bazen öyle bir kıvranıyorlar ki acaba diyorsun bağırsaklarını mı üşüttü ya? Epilepsi krizine mi girdi? Yardım etsem mi acaba, bir kolundan tutup kaldırsam mı? Ama aslında bir sürü de insan var yani, bana mı düştü çıplak ve bağırsaklarını üşütmüş bir dansçıya yardım etmek burada? Böyle gitgeller yaşıyorsunuz. Size bir tavsiye, sakın ha sakın, sakın, sakın ola ki o dansçıya yardım etmeyin. Yapmayın. Mesela ben Tan Sağtürk'ü sadece donla ve yerde anam anam diye kıvranırken görsem hiç dokunmam. Tan abinin kafasında bir şey vardır derim. Bir plan projesi vardır. 55 yaşında adam sonuçta yerde boştan yere donla kıvranmaz. Bize bir şeyler anlatmaya çalışıyordur. Yani bir de oldu olacak ben acil tıp teknisyeni miyim? Bana mı kalmış yani, ben kimim ki yerde donuyla kıvranan koskoca adama yardım edeyim? Ve o da kıvranır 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 böyle en sonunda şöyle bir şey yapar. Yerden kalkıverir, performansını bitirir. Tan Sağtürk sağ salim performansını bitirdi. Oh be dersin, bir iç çekersin, rahatlarsın. Seni sınırsız bir duygu havuzunda yüzdürür. Yani modern dans gördün mü uzaktan böyle izleyeceksin. Oradan faydalanmaya bakacaksın. Oh be diyeceksin, bugün de bir çıplaklık gördük. Dans eden çıplağımızı bugün de aldık. Şükür. Ama modern danslar ne kadar çıplaksa modern olmayan danslar da çıplaklığa o kadar uzak. Bunu görmek için halk oyunlarına bakmak yeterli. Bakın mesela Kafkas'tır, Horon'dur, Teke yöresidir. Bunlar 10 dakika dans edebilmek için 3 saat giyinen insanlar. O kıyafetlerin arasında bir vücut, bir çıplaklık olduğu anlaşılmasın diye saatlerce böyle bir şeyler sokuşturuyorlar içlerine. Bizim içimiz dışımız pamuk mesajı veriliyor. Günün sonunda harmandalı oynayan peluş oyuncaklar izliyorsun. O yüzden NoFap kuruluşları sık sık bu illetten kurtulmak için halk oyunları izlemeyi öneriyor. Şimdi yalan yok, bende de etkili olmadı değil, oldu. Evde tek başıma kaldığım her an bir teke zortlatması açıp o zihnen çirkin düşüncelerden arınıyorum.
Bütün bu saydıklarım yüzünden galiba modernlik idealinden biraz uzaklaştım. Artık mesela günlük hayatımda modernlik mi lazım oldu? Hayır diyorum ya. Benim modernliğe ihtiyacım yok. İstemiyorum. Yere batsın modernlik. Ben artık bundan sonra postmodernliği kullanmayı tercih edeceğim. Modern köle değil, postmodern köle olacağım. Ve postmodern kölelikte hem kırbaçlanıyorum, şöyle kütür kütür oh be diyorum. Kasım her tarafım gevşedi. Pırıl pırıl oluyorum. Hem de sağlıklı yaşama adım adım yaklaşıyorum. Hayat beni postmodern köleliğe ittiyse kabulüm. Buna da kabulüm. Hiç itirazım yok. Varım. Kölelik mölelik. En azından problemimin bir tedavisi var. Doğru değil mi? Mesela kanser olan bir insana gitsen, ya beyefendi sizi 2 yıl hayvan gibi kölelik yaptıracağız ama 2 yılın sonunda zımba gibi olacaksınız. Hiçbir kanseriniz kalmayacak deseler adam gözü kapalı kabul eder. O yüzden şükür ki çözümsüz bir hastalığım yok. Böyle ölümcül bir hastalığım olsa beni komple değiştirirdi muhtemelen. Lisede bir biyoloji öğretmenim vardı. Mezun olduktan yıllar sonra kanser olduğunu duydum. Çok iyi bir biyoloji öğretmeniydi. İnsan vücudunu A'dan Z'ye her şeyiyle bilirdi. Tüm organları söküp takabilecek kabiliyete sahipti. İnsan kaçırabilirdi, organları tek tek söküp muhafaza edebilirdi, organları satabilirdi, her şeyi yapabilirdi, her şeyi. Müthiş bir yetenekti. Ölümüne son 3 ay kala bu işten müthiş bir para kazanabilirdi. Ben demiyorum ki uyuşturucu satsın, milleti zehirlesin. Sadece organ Robin Hood'luğu yap. Budur. İhtiyacı olmayandan al, ihtiyacı olana sat ücreti mukabilinde. Ama muhtemelen memurluğum yanmasın diye girmedi o işlere. Kanser de olsalar, 2-3 ay ömürleri de kalsa, yarın öleceklerini de bilseler, memurlar ben çok iyi tanıyorum, hiçbiri memuriyeti bırakmaz. Bir gün daha maaşımı alayım der. İllegal işlere bulaşmazlar. İllegal şekilde para kazanmak yerine dernekleşirler. Ölmek üzere olan lise ve dengi okullardaki Öğretmenler Derneği'ni kurup meclise yürürler. Milletvekilleriyle görüşüp böyle bir çözüm beklerler. Milletvekili de zaten ölmek üzere olan lise ve dengi okullardaki Öğretmenler Derneği gelsin de ben onların sıkıntılarını, problemlerini çözeyim diye öyle masanın başına oturmuş bekliyordu. Sanki o insan bu iş için var. Arkada bıraktıkları aileleri için her zaman olduğu gibi yine devlete başvuruyorlar. Kimya öğretmenleri, biyoloji öğretmenleri, fizik öğretmenleri, ya bunlar mesleklerini kullansalar hem ülke ekonomisine katkı sağlarlar hem de hayatlarını kurtarırlar. Yani en azından 2-3 ayını kurtarırlar. O da bir şeydir. Şükretmek lazım. Ama bizim maalesef yerli ve milli Walter White çıkarma ihtimalimiz sıfır. Girişimcilik yok, illegallik yok, konfor alanından çıkayım başka bir yere gideyim yok. Gidebilmeleri için başka bir konfor alanında norm kadro olması lazım. O norm kadro olmazsa rahmetli Hazreti İsa gibi okullarına çivilenir bu insanlar. Ölene kadar da bırakmazlar. Bizim öğretmenlerimiz norm kadrolarına aşıktır. Mesela bir futbolcuya sen bu hafta kadroda yoksun desen ooo der. Mis gibi bu hafta tatil. Gideyim arkadaşın teknesine de bir rahat rahat keyif çatayım. Mis gibi hayat. Keşke hiç kadroda olmasam.
diye düşünür. Ama öğretmenler öyle mi? Aman aman bir kadro yok deyiver, hemen intihara kalkışırlar. Kalp krizi geçirirler maazallah. O yüzden kanser olan biyoloji öğretmenime gel hoca hanım senle de bir insanlar üzerinde illegal deneyler yapalım, seni milyonlara boğacağım desen gelmezdi. Ülkemizde bir Frankenstein yapacağız. Organ sepeti.com kurup yasa dışı organ ticaretinde bir numara olacağız teklifi muhtemelen kadını kanserden önce öldürürdü. Biyoloji öğretmenimin insanlar üzerinde yapacağı en absürt deney iki cüceyi bantlamak olabilirdi. Önce iki cüceyi yan yana bantlardı. Bir koşun gelin bakalım nasıl olacak deyip bir denerdi. Sonra dönüp geldiklerinde iki cüceyi üst üste bantlardı bu sefer. Yani şu şekilde bir cüce bantlanmasını yapabilirdi. İnsan deneyi budur. Birincisi cüce bantlamanın özellikle şöyle üst üste iki cüceyi bantlamak yasal gibi geliyor. Bir cezai müeyyidesi yoktur bence. Cücelerin de rızası varsa tabii. İkinci olarak da dikine bantlanmış cücenin insanlığa hiçbir zararı yok. Ne zararı olacak ki? Tek zararı belki alttaki cüceye olabilir. <laughs> O da belki keyif çatacak. Bilemeyiz. Ah hocam ah. <laughs> Bir cüce bantlayamadan şu dünyadan göçüp gitti. Severdim. Çok iyi kadındı. Çok sevimli ikizleri vardı. Arada getirirdi böyle okula. Gerçi ikizi vardı mı demeliyim. Çünkü Siyam ikiziydi. Tekil ve çoğul arasına sıkışmış bir hayat. Ama hep pozitif biriydi. Siyam ikizlerini bile dert etmezdi. Kafasına takmazdı ya. Mis gibi kimsede olmayan bir şey bende var derdi. Çocuklar biz de bir taşla iki baş vurduk diye bize şakalar yapardı. Sevimli bir kadındı. Üzücü. Bu vesileyle onu da anmış olalım. Belki şu an kimse onu hatırlamıyor ama siz ve ben bu video sayesinde tekrardan onu hatırlıyoruz. Belki de 20 sene sonra onu hatırlayacak kimse kalmayacak. Ama bu video oldukça o biyoloji öğretmeni hafızalarımızda yer edecek. Çok güzel bir detay aslında.